Burası Patong denen bir yer. Ee, Phuket'in bayağı dışında Patong ismiyle anılan. Burada herkes bu şekilde kabareler, ondan sonra sağda solda kadınların masaj için çağırdıkları yer. İşte gördüğünüz gibi oturmuşlar, müşteri bekliyorlar. Tabii her türlü masaj var. Burada bir ağaç var. O ağacı
So we've seen five bowling options at some point.
gerçekten görmek lazım.
You might see Marcus Stoinis coming and bowl. So well played. Stoinis played that shot against South Africa as well.
İnanılmaz bir yer. Phuket'in Patong denen bir bölgesinde böyle bir ağacın olması ilk kez görüyorum. Yok böyle güzel bir ağaç ya.